Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Bugün cumartesi, konumuz Sıla yolu masrafları. Arkadaşlar biliyorsunuz gittim geldim Şubat 2022 11'de buradan yola çıktım. Türkiye'ye gittim, köyümüze gittim. Bir hafta kaldım, bir hafta sonra geri döndüm. Başka bir güzergahtan gittim, başka bir güzergahtan geldim. Neden? Sizlere çeşitli bilgileri iletebilmek için yaptım bunu. Yaptık diyebilirim. Neden? Giderken de canlı yayın yaptık, gelirken de canlı yayın yaptık. Çok güzel canlı yayınlar oldu. Hatta ve hatta şov gibi olmuş oldu. Bakanlar çok beğendi. Görmediyseniz canlı yayınlara bakabilirsiniz. Kanalımda hepsi var. Arkadaşlar canlı yayınlarda Mehmet Asir, Hüseyin abim Almanya'dan, Azem abim Bulgaristan'dan, Emrullah kardeşim Türkiye'den yorumları okudular, bana destek oldular. Kendilerine bir defa daha teşekkür etmek istiyorum. Bu videomda size gidiş ve dönüş paralarını bilhassa gençler soruyor. Abi ben daha Türkiye'ye hiç gitmedim. Gitmek istiyorum bu sene. Beni nasıl bir masraflar bekliyor? Bakın bu söylediğim masraflar şimdi benim ödediğim. Benim arabam. Başlayalım arabadan. İsviçre'nin Kanton Thurgau'ndan Bursa'nın Karacabey Bakırköy'üne kadar benim arabam ortalama 200 litre mazot yaktı. Şimdi tabii ki bu masrafa gelince ben İsviçre'den depoyu doldurdum, yola çıktım. Ama şimdi arkadaşımız Belçika'dan çıkarsa oradaki mazot daha çeşit türlü, pahalı veya ucuz. Avusturya'da daha ucuz buradan. Yani şöyle söyleyeyim, siz kendi arabanızı hesaplamanız lazım. Ortalama kaç litre yakıyor? 8 litre ortalama, 8 litre, 9 litre kaç litre yakıyor? Gideceğiniz kaç kilometre, onu bölün ve elinize mazot veya benzin litresi çıkacak. Ondan sonra da siz de farkına varacaksınız. Kaç depoyla gidebilirim? Hangi ülkelerde alabilirim? Mesela Avusturya'da ucuz, Almanya'dan Avusturya daha ucuz, İsviçre'den daha ucuz. Bunlara bakarsanız orada tabii daha karlı olursunuz. Benim arabam 200 litre mazot yaktı. Bunu inanan var, inanmayan var. İnanmayanın kendi bilir. Yalnız benim arabam buradan benim kullanışıma göre BMW X5 M50D benim kullanışıma göre 8,6 litre mazot yaktı. Bunu hatta daha da aşağı düşürme imkanım var ama o zaman 110-120'yi geçmemem lazım. Yani benim kullanmama göre 200 litre mazot yaktı. Şimdi giderken hangi masraflar oldu? Tabii ki ben İsviçre'den çıktım. İsviçre'de bir vignette alınması lazım. Onu saymıyorum. O bende zaten var. 40 frank burada. Yani şöyle söylemek istiyorum. Fransa'dan İsviçre üzeri gidecek olanlar varsa, Belçika'dan İsviçre üzeri giden olacaklar varsa 40 frankı aşağı yukarı 40 euro yapıyor. Ona bir bayılmanız lazım. İtalya üzerinden giderseniz gelecek güzergahta İtalya üzerinden gideceğim. Başka bir güzergahtan geri geleceğim. Onun ücretlerini de öğreneceğiz. Kaç para lazım, kaç para lazım değil. Bu sefer benim güzergahım gidiş şöyle oldu arkadaşlar. Hemen fazla uzatmadan konuya geleyim. İsviçre, Avusturya'dan Almanya'ya girdim. Almanya'dan bir daha Avusturya'ya girdim. Çünkü otoban öyle. Şimdi sormayın neden öyle diye, haritadan bakarsanız görürsünüz. Yoksa dağlardan gitmem lazım. O yol bitmez. Nerede kalmıştık? Avusturya. Avusturya'dan Macaristan'a girdim. Macaristan, Sırbistan, Sırbistan, Bulgaristan, Bulgaristan, Türkiye. Alternatif kapılara girmedim. Navigasyonun gösterdiği yoldan gittim. Navigasyona tabii ki buradan çıktığım zaman köyün ismini yazmadım. Ben buradan mesela çıktığım zaman München yazıyorum. İlk önce München, ondan sonra Salzburg, ondan sonra Viyana, böyle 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 Budapeşt, böyle böyle devam ediyorum. Yani tabii ki buradan köyümün ismini de yazabilirim ama navigasyon daha da yavaş hesaplıyor. Ona da dikkat edin. Evet. Gelelim masraflara. Arkadaşlar giderken otelde konakladım. Bir gece otelde konakladım. Macaristan'da Family Hotel'de kaldım. Kahvaltısından beraber 51 euro oraya verdim. Bu aslında benim özel giderim. Yani şimdi bu videomda ben size anlatmayacağım. Red Bull'a şu kadar verdim, kolaya şu kadar verdim, sandviçe şu kadar verdim. Bunları kendim yanıma aldım. Yiyecek, içecek bunları yanıma aldım. Bir dönüşte bir şişe kola almıştım ama bunları bu videoda anlatmıyoruz. O fiyatları söylemiyoruz. Şimdi Almanya otobanları bedava biliyoruz. Avusturya arkadaşlar, ben Avusturya ile Bulgaristan'ı bakın bir senelik aldım. Neden bir senelik aldım? Avusturya'ya devamlı gidip geldiğim için ve Bulgaristan senelik 50 euro. Ve birkaç kere gidip geleceğim için hiç fazla uğraşmak da istemiyorum. Bulgaristan'ı da senelik aldım. E-Vignette, Avusturya'da E-Vignette.
Ama şimdi siz diyelim ki 3 haftalığına gideceksiniz. Diyelim 3 haftalığına gideceksiniz. Avusturya 1 aylık yok. 2 aylık var. 28 20 bir dakika. Veyahut da 10 günlük var. 9,60. Yani şimdi 3 haftalık gideceğiniz 2 kere 10 günlük alabilirsiniz. 2 kere 9 60 ne yaptı onu hesaplayın. Veyahut da 2 aylık alabilirsiniz. 28 lira 20 kuruş Avusturya. Ben senelik aldım. Ondan sonra Avusturya'dan sonra geldik Macar'a. Macar'da kaç para verdik? Macar'da ben 10 günlük aldım. Tek gidiş için aldım. Çünkü dönüşte Macar'dan dönmedim. 12 lira 37 kuruş verdim ben. Ama siz 3 haftalık giderseniz mesela diyorum 1 aylık alabilirsiniz. 16 lira 85 kuruş. Bakın yani beni sonra lütfen demeyin ben baktım 16.85 dedin abi, ben de 95 çıktı. Yani 10 kuruşu 20 kuruşu aramayalım. Euro frank çevirmesi de var. Onun için lütfen 10 kuruşu 20 kuruşu hesaplamıyoruz bu videoda. Macaristan 12.37 ben verdim. Hı? Macaristan'dan Sırbistan'a girdim arkadaşlar. Sırbistan'da ortalama 17 euro. Macar üzerinden gittim. Bulgaristan'a doğru 17 euro ortalama diyorum. Bulgar'da biraz evvel dediğim gibi senelik aldım 50 euro ama siz aylık alırsanız 16.26. Gidiş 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 bunları söyledik. Şimdi bir de bir şey unuttum mu? Yok, hedefe ulaştık bile. Evet arkadaşlar bir de şöyle şey var, bir şey var. SIM kartı. Avrupa, çoğumuz Avrupa Birliği için geçerli telefon kontratımız. Ama Sırbistan'da maalesef çalışmıyor. Ama Sırbistan'a girdikten sonra SIM kart alma imkanlarınız var. 5 euroya var, 10 euroya var. 5 gigalık var, 8 gigalık var, 10 gigalık var, 15 gigalık var. Ben giderken 10 gigalık aldım. Özel bir aksiyon yapmış orada. 10 gigalığı 15 euroya, 15 yanlış söylüyorum. 10 gigalığı 15 gigaya hatta yükseltti hemşerim. Yalnız benden 10 euro aldı. Dönüşte de almıştım. Gene 10 gigalık aldım. Hatta birkaç tane rezerve aldım yanıma. Tanesine 10 euro istedi. Ama bakın Şimdi bana 10 euroya vermiş olabilir, beni kazıklamış da olabilir. Belki sizden 8 euro ister, belki 12 euro ister. Onu bilemem, biraz gözünüzü açmanız lazım. Ben de zaten fazla diskosyona girmek istemediğim için parayı verdim, yola devam ettim. Çünkü tantanaya fazla vaktim yoktu. Biliyorsunuz canlı yayın yapa yapa gittik geldik. Onlar da bayağı zaman aldı yani. Aboneleri de fazla bekletmek istemedim. Sınırlardan geçerken maalesef canlı yayın yapamadık. Neden? Sınıra yaklaştığımız zaman maalesef internet kopuyor. O sıkıntımız var. Oralarda canlı yayın yapmadığımız için ne yaptım? GoPro ile çekim yaptım. Ve onları da şimdi montajlıyorum. Gidiş videosunu yükledim evvelsi gün. Bakabilirsiniz 2022 Şubat ve dönüşü de vaktim olunca hazırlayacağım. Onun da montajını yapacağım. Dönüşte arkadaşlar, dönüşte gene 200 litre mazot. Bakın. Yalnız 200 litre mazot azıcık basayım daha fazla yakıyor. Ona dikkat yani. Ama 200 litre benim arabam. Bulgaristan'a girerken desinfekte 3 euro aldılar. Yol parası gene aylık 16-26 diyorum ama şimdi 3 haftalık giderseniz tabii onu giderken ödediniz, bunu hesaplamayacaksınız. Sırbistan'da dönerken ortalama 19.94 vermişim. Bunu da şimdi abi diyeceksiniz, peki bunu nasıl şey yaptın? Geldim bütün ödemeleri bank kartına yaptığım için bankadan ne kadar çekilmiş onları hesapladım. Onlar da dinardan franka çevirmişler. Frank olarak 19.94, yani aşağı yukarı 19-20 euro falan yapıyor. Ben ödemişim. Hırvat'ta iki kere gişe var. İki yerde ödeme yaptım. 21-23 hesapladım orasını. Aşağı yukarı da euro aynı zaten. Slovenya'ya geldim. Slovenya'da ben kaçlıkta almıştım ya? Bir dakika, Slovenya. 7 günlük 15 euro. 7 günlük 15 euro. Bir aylık 30 euro ve Slovenya'da eskisi gibi yapıştırma sistemi bitti. E-Vignette var. İnternetten e-Vignette alabilirsiniz. Evet. Ondan sonra gelelim Karawanken Tünel'de 7.60 vermişim. Ondan sonra Avusturya'ya girdikten sonra ben de orada yanıldım. Senelik aldığım için zannettim o otoban da içinde ama Tauern otoban özel olarak ödeniyor. Orada da bir 20 euro 40 kuruş bayılmışık. Yani bayağı da, bayağı da pahalı Avusturya otobanı. Arkadaşlar dönüşte Sırbistan'daydı. Evet, Sırbistan'da otelde konakladım. Bayburt Oteli'nde kaldım. Orada 36 euro verdim. Kahvaltısından beraber 36 euro. Şimdi herhangi bir şey unutuldu mu? Unutulmadı. Peki diyeceksiniz abi bunları nereden aldın? Ben Toll Ticket'ten aldım. Ama bundan sonra Toll Ticket'ten almayacağım. Çünkü adamı azıcık üstüne biraz para koyuyorlar. Yani şimdi 30 liraysa 30 lira 990 kuruş, 31. Öyle yapıyorlar. Onun için Toll Ticket'ten almayacağım direkt. Mesela Avusturya'dan alacaksam Avusturya internet Österreich Autobahngebühren yazdığınız zaman Maut sayfası çıkacak. Oradan alabilirsiniz. Slovenya aynı, Bulgaristan aynı, Macaristan aynı, hepsi aynı. Direkt bakın, direkt alın. Yani Toll Ticket'ten aldığınız zaman sizden bir çalışma parası alıyorlar. Evet. İnşallah her şeyi söyledik. Öbür biraz evvel söylediğim gibi özel giderleri, yani şurada şunu aldım, burada bunu aldım, burada tuvalet için bunu verdim. Onları anlatmıyorum. Yalnız bir şeye dikkat edin. Arkadaşlar, bilhassa gençler, kartla ödeyin. Mazot, benzin aldınız, kartla ödeyin. Lütfen fişi alın ve kontrol edin. Ne oluyor? Neden kontrol edin? Mesela diyelim 50 litre mazot aldınız. Şu kadar şu kadar para tuttu. Tuvalete falan girmediniz benzinlikte, size bir servis parası koyuyorlar üzerine. Bu 1 euro olabilir, 5 euro olabilir, onu dikkat edin. Yani arkadaşlarımızın başına geldi, benim başıma gelmedi. Lütfen kağıdı alın ve kontrol edin. Ne yapıyorlar? Orada çalışan adam 50 litre mazotu sana hesaplıyor. 5 euro da servis parası koyuyor, tuvalet parası, servis yazıyor üstünde. Belki bir dahakine de başka bir şey de uydururlar, bunu bilmiyorum. Siz parayı ödedikten sonra, arabaya oturduktan sonra, yola çıktıktan sonra o 5 euroyu storno yapıyor, yani siliyor. Yanlışlık oldu gibi. 5 euroyu kendi cebine atıyor. Çünkü kasada o para. Kendi cebine atıyor ve sırf mazot, benzin parasını hesaplıyor. Yani böyle şeyler oluyor. Onun için kontrol ederseniz iyi olur. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. 5 euronuzdan olmuş olur. Yani işin ucunda ölüm yok. Tabii ki de Paranızdan olmuş olursunuz. Kontrol ederseniz iyi olur. Ve reklam ettiğiniz zaman aa sorry mori diyorlar, yanlışlık olmuş diyorlar. Elim parmağım değdi bilmem ne. Onun için sonradan onu kontrol ediyorlar ve siliyorlar. Başına geldi, arkadaşlarımızın başına geldi yollarda. Onun için bir defa daha söyleyeyim. Şimdi inşallah her şeyi söylemişimdir. Biraz evvel söylediğim gibi ne zaman gidiyorum ben ya? Mart'ın 26'sında nasip kısmetse cumartesi günü sabahleyin İsviçre'den yine bir Sıla yoluna çıkacağım. İtalya üzerinden gideceğim. İtalya, Slovenya, Hırvatistan, Sırbistan, Bulgaristan ve dönüşte Yunanistan üzerinden, Makedonya üzerinden dönebilirim veyahut da gidişte oradan gidebilirim. Neden? Oradaki de en son bilgileri alabilmek için, sizlere aktarmak için arkadaşlar. Yani aynı yoldan gidip aynı yoldan geri gelmeyeceğim. Bakarsınız dönüşte hatta Avusturya üzerinden dönerim. Daha planlar belli değil. Ama amacımız sizlere elimizden geldiği kadar bilgiler vermek. Sizler de Türkiye'ye gideceğiniz zaman her hafta Türkiye'ye giden var. Bana devamlı yazıyorlar, abi ben yarın çıkacağım, durum nasıl? Özel sorular soruyorlar. Tabii ki onlara cevap veriyoruz seve seve, zorluklar çekmesinler. Sizlere de tabii en son bilgileri vermek için bakalım korona yüzünden neler olacak, neler bitecek. Sizler takipte kalın, videolarımızı seyredin, bilgilerinizi alın. Bizim işimiz de bu yolu gidip gelmek, size bu bilgileri aktarmak. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün cumartesi, hafta sonu. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.